Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Geldiğimiz Batman'dan en derin selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Değerli izleyiciler, işgal altındaki DağlıKarabağ'da Azerbaycan ve Ermenistan arasında devam eden savaşta Azerbaycan'a bir destek de Batman'dan. Evet değerli izleyiciler, işte arkamda gördüğünüz gibi Batman'ın girişine Azerbaycan'ın, yani kardeş Azerbaycan'ın dev bayrağı asılmış ve Dağlık Karabağ'da, yani Dağlık Karabağ'da devam eden savaşta Batmanlılar da Azerbaycan halkının Azerbaycan'ın yanında olduğunu gösteriyor.
Mikrofonu ver, ben de bir iki kelime konuşup gideyim.
Azerbaycan da kardeşlerimizdir. Onları destekliyoruz.
Allah Allah barış getirsin. Barıştan başka bir şey düşünmüyoruz. Kan akmasını istemiyoruz. Bu kanla uğraşanların Allah belasını versin.
Yazık oldu. Yazık oldu, yazık. Yani savaş her yerde yazık oldu. Ya iyi değildir. Biliyor musun? Her zarar, hiç karı yok.
Azerbaycan halkına neler söylemek istersiniz?
Haklıdır.
Biz kardeş ülkeyiz. Kalben de her zaman yanlarındayız. Elimizden ne geliyorsa da yapmaya hazırız zaten.
Onları birbirimize kardeş olarak görüyoruz. İnşallah bir an önce bu huzursuzluk biter. Daha büyük olaylar olmaz. Bitmesinden yanayız. Türkiye olarak da yanındayız.
Batman'da asılmış bayrak.
Batman, Türkiye fark eden bir şey yok. Hepimiz aynı memlekette yaşayan insanlarız yani. Bir bayrak altında yaşıyoruz, o bayrağın da arkasındayız.
Aynen dediğiniz gibi çok anlamlı bir bayrak olmuş. Bu destek amaçlı. Çok iyi olmuş valla, ben beğendim.
Öncelikle çok anlamlı olduğuna inanıyorum. Ee, bu savaşları ancak birlik olunca yenebiliriz. Bunun için de biz de destek veriyoruz Azerbaycan'a. Hep yanında olduğumuzu mesajını iletiyoruz.
Ee, Azerbaycan'da sonuçta Türkiye yani kardeşliğin ülkesi olduğumuzdan dolayı Azerbaycan'ı tabii ki de destekleyeceğiz. Yani Azerbaycan'ın arkasındayız. Batman halkı da olarak zaten belli görüyoruz. Öyle.